Alaaddin Uğur'dan iki kere bahsettik ya. Alaaddin abimiz hacca gidecekmiş, onu duydum. Çorum'da çok mutlu olmuştum. Derneğin aynı zamanda onursal başkanıymış. İsterseniz hacca uğurlayalım onu. İki kelam etsin. Ondan sonra uğurlayalım. İşte Alaaddin Uğur.
Çok saygıdeğer kaymakamım, belediye başkanım, Muhtarlar Konfederasyon Genel Başkanım, Meclis Genel Müdürüm, Merkez İlçe Başkanım, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, değerli iş adamları ve değerli muhtarlarım, belediye meclis üyelerim ve Osmancık halkı, hoş geldiniz. Sağ olsun 71 muhtar bizi onursal başkan olarak seçtiler. Bu onursal başkanlıkta bir üye dahi istemezse onursal başkan olamıyorsun. Niye? Muhtarlar halk seçiyor. Halkın seçtiği muhtarlar da Allah razı olsun bizi bu göreve layık gördüler. Hepsine teşekkür ediyorum. Ben 5 sene il encümenlik yaptım valilikte. Hiçbirinin kalbini kırmadım. Bumbaba köyüne kanalizasyon yaptım. Güvercinliği de yaptım. Akşam Şeddi'ne, Mehmet Akif'e, İnönü'ye kanalizasyon ben getirdim. Şampınar köyüne de götürdüm. Bu şu partiliymiş, bu partiliymiş demedim. Ben Osmancık sevdalısıyım. Zeytinderesi'nde bir muhtarla, Konaca muhtarıyla bir mazim oldu. Çaydan atlıyorlarmış. Köprüyü yaptım. Sayın Başkan sağlık ocağı da istiyorum dedi. Sağlık ocağını yaptırdım. İçine diyor hemşiresi yok.
Bu muhtarlar sizin için inanın gece gündüz Kaymakam Bey'i, milletvekilleri sabahın 5'inde vekil arıyor. Siz sanmayın ki bu muhtarlar bizim mahallemizle uğraşmıyor sanmayın. Bu belediye başkanımız size park yaparsa muhtarlara hak bırakmıyor. Yani sizin mahallenize veyahut köyünüze Kaymakam Bey bir hizmet götürürse muhtarlar rahat bırakmadıkları için sağ olsunlar. Yani gerçekten işleri zor. Yani biz de o insanları hiç kırmadan bize Cenab-ı Allah ilçe başkanlığı, il encümenlik, belediye meclis üyeliği, Bekir Bey'le de çalışıyoruz. Sağ olsun memleketimize bir şeyler yapıyor. Ona da huzurumuza teşekkür ediyorum. Şimdi siyasetten birkaç, sağ olun gençler. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Benim matrak siyasette konularım vardı. Birkaç dakikada bu kadar şey konuşma da Allah razı olsun çocuklarımdan. Onlara babalık yapamadım ama benim çocuklarım, şimdi torunlarımı seviyorum. Gerçekten 30 sene bir siyasetin içindeyim, çok zor. Gece toplantı oluyor, gündüz davetlere gidiyoruz. Bir gün dedim ki hanım bana bir pilav pişir, pirinç, Osmancık diyarı. Bir ay, bir buçuk ay geçti aradan. Bir pilav getirdi. Yahu hanım ben aşçıyım, sen de benim hanımımsın, güzel pilav yapıyordun. Niye olmadı dedim. Ya herif bir aydır söylüyorum. Kırık, kırık pirinçten yaptım pilavı dedi. Sağ olsun bir günden bir güne demedi ki sen onun bunun işine koşturuyorsun, evine pirinç dahi alamıyorsun demedi. Ona da hakkını helal etsin diyorum huzurlarınıza. Çok sağ olsun. Hanımlarımız baş tacımızdır. Bizim başarılı olursak erkeklerin arkasında hep başarılı hanımlar vardır. Şimdi bile bakıyorum 5000 kişi varsa 4000'i hanım. Allah razı olsun bizi buraya dert konuşmayı anlamayız da dinlemeye gelmişler. Ben buraya milletvekilime benim oğlumu alma, benim kızımı alma, Gök dilimi yap dedim. Buraya 2 yıllık üniversite varsa 4 yıllık yap dedim. Gelince sorabilirsiniz. Ben burada başka vekilleri saygıyla karşılarsam hangi siyasi görüş olursa olsun Osmancık'a hizmet ettiği için saygıyla karşılıyorum. Bana A, B parti önemli değil. Beni Osmancık sevsin yeter. Beni partiyle sevmesin. Ben Osmancık sevdalısıyım.
Arkadaşlar vaktimiz kısa. Yiğit ölür, namı kalır, at ölür, nalı kalır. Müsteşar da olsan, bakan da olsan, Osmancıklıysan buraya hizmet etmek zorundasın. Yoksa hoş geldin demem. Kimseye de yağ çekmem. Ha, onun için böyle siyaset yaptım. Hizmet edenin hepsinden Allah razı olsun. İlçe başkanlarımızdan, il başkanlarımızdan, merkez ilçe başkanımızdan, belediye başkanımızdan, Kaymakam Bey de Allah razı olsun. Muhtarlarımızdan iyi çalışıyor. Memnunuz. Muhtarlarımızdan da ve sizlerden hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. İyi eğlenceler.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Osmancık'ın koca yürekli adamı Alaaddin Uğur, kocaman bir alkış daha alalım. <laughs> Alpagut Belediye